Selamun aleyküm arkadaşlar. iki bin on altı model Peugeot üç yüz bir. Arabanın altında çürümeler var. Ben bu çürümenin neden olduğunu anlayamadım. Önden dökülen bir aracın sıvısı mı, asidi mi bulaştı? Arabanın her tarafı orijinal, hiç kaza yok, hiçbir şey değişmemiş ama çürüme var. Arabamız yeni arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Taşıyıcısı, şanzıman, alt kısımlar, direklerde kaza yok. En ufak kaza yok arkadaşlar. Ama şu şekilde baktığınız zaman neden olabilir? Aracın beşiği, şanzımanı, motoru, ön takımı tutan beşikte çürümeler var. Altına gidiyoruz. Buralar tertemiz, pırıl pırıl. En ufak bir kaza yok arabada. Arabanın yeni olduğunu anlarsınız ama o çürüme egzozlarda da var arkadaşlar. Egzoz haricinde ufak tefek böyle dingilde, taşıyıcılarda, ana arterlerde çürümeler var arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Görüyor musunuz? Yepyeni pırıl pırıl araba. Bu çürümelerin sebebini bu videonun altında yorumlarınızı görerek bekleyeceğim arkadaşlar.